Aynen çocuklar, aslında bazılarınızı başınıza falan takabilirsiniz.
Hayır hayır, çok şey oldu.
Öyle çok daha iyi olacak bence.
Çevre, çevre sorunları, geri dönüşüm, sıfır atık boyutunda farkındalık kazandırmak, bir adım süreci ilerletmek ve okul olarak bu sürece farklı bir dokunuş kazandırmak amacıyla bir dizi etkinlik gerçekleştiriyoruz. Halihazırda da devam ediyor etkinliklerimiz. Bunlar neler? Öncelikli olarak bizim nihai amacımız aslında Eco Schools uygulaması altında yer alan Çevrenin Genç Sözcüleri programına başvuruda bulunmak, bir kamu spotu hazırlamak. E, nihai amacımızın gerçekleştirmek için bir dizi etkinlik gerçekleştirdik. Neydi onlar? İlk başta öğrencilerimizde farkındalık kazandırmak amacıyla çeşitli anonslar yaptık. Dünyamız ölüyor sloganıyla birlikte öğrencilerimize farkındalık oluşturduk. Bozüyük Kent Ormanı'na gittik. Kent Ormanı'ndan e, meşe ağaçlarından meşe palamutlarını topladık. Odunpazarı ilçesinde yer alan çeşitli ilkokullardaki öğrencilerimizin palamutları yetiştirip meşe fidanı yapmaları için öğrencilerimizle buluşturduk. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ve Kaymakamlığımızın gerçekleştirmiş olduğu projeyi destekleyerek. Devamındaki süreçte okulumuzda bir fidan dikme etkinliği gerçekleştirdik. E, spor salonumuzun e, kötü diyebileceğimiz bir arazisini düzenledikten sonra orada e, yaklaşık üç yüz tane fidan dikildi. Aynı gün içerisinde bir kermes düzenledik. Yaptığımız kermeste de e, öğrencilerimiz sadece e, geri dönüşmesi sağlanabilir ürünlerle, yani plastik ürünler olmaksızın e, kendi eşyalarını getirerek yiyecek içecek tüketimini sağladık. Ve aynı gün kermeste de bir e, geri dönüşebilir malzemelerden ve atık malzemelerden oluşan bir kuş yuvası yapma yarışması düzenledik. E, derece giren öğrencilerimiz tabii ki ödüllendirildi. Aynı zamanda hazırlanan bütün kuş yuvalarını da e, bahçemizde bulunan yetişmiş büyük ağaçlara e, astık ve e, kuşlar için bir yuva haline getirdik. E, sürecin devamında biz somutlaşan bir ürün de ortaya koymak amacıyla atık malzemelerden oluşan takı, maske gibi ürünlerden çeşitli tasarımlar yapmaktayız şu anda. Bunun sergisini ve maskelerin de defilesini gerçekleştireceğiz önümüzdeki süreçte. Amacımız öğrencilerimizde bir parça farkındalık oluşturmak ve atık, atık yönetimi, sıfır atık ve çevreye yönelik somut adımlar yapmak.
Bu projede ilk başta yedi öğretmenle başladık. Sonrasında sınıflardan birer tane temsilci seçerek kırk iki öğrenciye ulaştık. Bu projede iki tane kategorimiz var. Birisi burada görmüş olduğunuz şeylerle yapılan sanatsal bir işlem. Burada da yaklaşık yirmi sekiz öğrenci kadar arkadaşlarımız var. Açıkçası çok keyifliydi çünkü hani böyle atık malzemelerle bir çalışma yapıyoruz. Arkadaşlarımızla zaten eğlenceli geçiyor. Bir, birbirimize fikir alışverişi yaparaktan tek bir şey üzerinde birçok fikir çıkabiliyor. Elimizdeki mevcut malzemelerle de çok fazla şey yaptığımız için bizim açımızdan çok eğlenceliydi.
on bir B de bu arada aslında on B de var bu grubun içinde. Maske ve aksesuar yapımlarında özellikle ileri dönüşümü baz alarak hareket ettik. Fakat bu arada projemiz gereği doğayı da işin içerisine katmamız gerekiyordu. Çünkü asıl hedefimiz yavaş yavaş doğadan geri dönüşümü olan o kötü geçişin üzerinde bir farkındalık yaratmak olduğu için özellikle geri dönüşümden başlayarak yavaş yavaş doğaya doğru güzel bir dönüşüm olmasını hedefleyerek hareket ediyoruz.